Sağ ol.
İnşallah Rabbim muvaffak etsin inşallah.
Allah razı olsun. Eksik olma. Nasılsın? İyisin?
Sizinleyiz. Allah var etsin.
Sağ ol. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Gencay Bey tanıyorsun değil mi?
Gencay Bey. Biliyorum Gencay Bey tanıyorum. Tabii tabii Gencay Bey tanımaz mı?
Gencay Başkanımız da
Destek veriyor musunuz bize?
Allah hayırlı. Ne demek? Ne demek?
Sadık abiyi kazandıracağız. Bir omuz vereceğiz bir.
İnşallah. İnşallah. Gebze'de ilk defa bu kadar büyük bir ses getiriyor. İnşallah.
inşallah, inşallah abi.
İnşallah yine.
Destek verin bize.
Hürmet eder.
İnşallah. Sağ
İnşallah.
Güzel işler yapacağız.
ol.
İnşallah.
Söz.
Bir saat sonra tabii kahvelere de gideceğiz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz kardeşim. Sağ ol. Sağ olun.
Gebze'ye, Gebzelik bilinciyle bugüne kadar gelmiş ilk belediye başkanı. Herkesin Gerçekten.
Doğru.
Hiçbiri Gebze'yle sevinmedi, Gebze'yle üzülmedi abi. Bu adam Gebze'yle sevinecek, Gebze'yle üzülecek abi.
Aynen öyle.
Bir tane belediye başkanı.
Siyaset yok. Genel siyaset yok.
Vallahi öyle.
Hiç kimseye genel siyaset çizgisinde yokuz.
Ben bunu herkesin kavgasını veriyorum abi.
Herkesin belediye başkanı olmak istiyoruz Muratçım.
O kadar abi.
Kesinlikle yok. Siyaset de aynı.
Abi ben
Projelerle Gebze marka olacak, bütün mahallelere huzur güven dolacak.